Unutmayın. Çöp atma korkunç oyunu oynayacağız. Videoya katmayı unutmayın. Bunu gördüğüme göre Fatih Bey oynamıştı ama bunu bilgisayar bilgisayarda oynamıştı. Şuradan alalım. İlk gidelim atmaya. Kanka. Çöpümüz şu an kolay yani. Bir daha çöp almaya gideceğim, bakalım ne olacak. Abi çöp tam ortadaydı. Çok geriye gitmiş ya.
Gönderecektim onun için.
Aa, son yapabiliyoruz.
Hani
İlk önce son yaptım kanka ya.
gönderecektim onun için.
İlk önce son yaptım. Sonuna gidince bir şey olmuyormuş. Bakalım şimdi son yapmadan oynayacağız. İlk ortada kolay yerde kanka.
Ben çok sabırlı
Başlayacağım reklamına, çık kanka.
Kaçıyoruz mu? Kaçıyoruz siz. Ne istiyorsunuz?
Ne kadar daha uzağa gitmeye başladım. Hop arkama baksın. Yine aynı. Şuradakini zaten. Fatih Bey'in oynadığı oyun var ya, bilgisayarda oynamıştı. Onun mobil hali daha çok uzağa gitmiş. Oha abi ne kadar uzağa gitmiş. Ben giderim, kaç poşet kaldı? üç. Vallahi üçüncü de aa, bir şey olacak demiştim. Bir şeyler çıkmaya başladı. Ben geri döneyim anasını şaka şaka. Abi çöp daha çok uzakta ya. Senin ben karınız. Bayağı uzaktamış lan. Son bir çöp kaldı. Lan bu çöp nerede? Birisi bakıyor.
Son bir çöp kaldı. Son bir çöp kaldı. Lan!
Böyle Bilal'a bak sen kendini ne zaman.
Çöpe neden ba... Oha.
Oha mı?
Lan sana amına kodum çocuğu. Bu ne lan? Geliyor. Geliyor lan geliyor. Aa, ne oğlum kaç. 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 Daha çöpümü atamadım. Daha çöpümü atamadım. Bir de reklam çıkıyor ya oğlum ya. Oyunu oynuyoruz şurada. Bir de buraya giriyor ya. Öldüm ki abi ben öldüm, öldüm ki. Oradan bir de geliyor mu abi? Pat. E oyun bitti. Bir sefer hepsini birden atma. Bir sefer hepsini birden atmazsam. Bir sefer hepsini birden atmazsam. Öyle içeri girersem ne olur deneyelim abi. Kurtuldum dedi. Arkada da canavar var. Oyun böyleydi yani. Görüşürüz, bay bay. Kısa bir oyundu.